Üşüyorum. Bu yalnızlık denen illet üşüyor yüreğimi. Anılarımı terk ediyorum her gece. Kalbimden koparamıyorum seni. Tel tel acıya acı. Kahrediyor beni sensizlik. Umutların devrik, gönlüm yakık. Gittikçe esir oluyorum yalnızlığa. Sensiz geçen gecelerin sabahına uyanmak ne zor bir bilsen, bir bilsen. Hasretim bağrımda yara gözlerin. Gözlerin gözlerime sürgün olmuş yar. Aşk adına ne olursa ne varsa terk edip gitmiş beni. Yalnızlık yoldaşım olmuş. Üşüyorum yar, üşüyorum. Neredesin yar, neredesin? Yalnız, yalnız, yalnız değilim. Yalnızlık dedim de sahi sen de üşüyor musun geceleri? Ben üşüyorum. Uyutamaz olur musun sen de yüreğini? Sen de yanar mı kalbin? Uğrar mı sana yalnızlık? Sen de erir misin her gece benim gibi? Söylesene yar, söyle. Dokunur mu sana da bensizlik? Üşüyorum ben yar. Üşüyorum. Sensiz her gece üşüyorum, her gece. Bu yalnızlık ki seni sana yazdıran gözlerine bakmadan yazdım her satır bir an ediyor şimdi. Sessizliğe mahkum kalmış olmuş yüreğim bu kaçıncı bitişim. Hasretime bu kaçıncı şiirim. Dinliyor musun sol yanım?
Dinmiyor sol yanımdaki yoksuz, yokluğunun sızısı. Ben her gece üşüyorum yar, üşüyorum. Üşüyorum yar, üşüyorum. Neredesin, nerede?